Oy kullanmak bir vatandaşlık görevi midir? Oy kullanmayanlar vatandaşlık hakkına mı girmektedir? Haramlara ortak olamam ben. Eğer oy verdiklerim haramlara imza atmayacaklarsa, İslam'ı hakim kılacaklarsa tamam. Ama yok haramlara imza atacaklarsa ben onların haramlarına ortak olamam. Ben onlara vekaletimi veremem. Oy kullanmak <clears throat> elbette yerine göre bir görevdir. Yerine göre insan her yaptığından da mesul olduğuna göre bazen günah da olabilir, bazen vacip de olabilir oy kullanmak. Bakılması gereken şey, vekaletini verdiğin kişi, yani oy verdiğin kişi harama imza atacak mı? Buna bakacaksın. Harama imza atmıyorlarsa tamam. Var mı atmayan?